Aa, benim de blok kırma görevim var. Nasıl kırıyorum?
Ha şey, blok mu toplayacaksın? Taba bas.
Tamam.
Basılı kal mouse'un tuşuna. Gördün. Ama bunlar işe yaramaz blok. Maden toplasan daha iyi olur senin için. Bak şurada ileride maden var. Bunları topla. O burası maden dolu. Sen toplayınca bana da geliyor.
Sen ne çabuk topluyorsun. Benim 1000 tane blok yok etmem lazım.
Onlar şey ya, challenge onlar. Otomatikman tamamlıyorsun onları. Onları tamamlamana gerek yok. Quest'leri tamamlasan yeter.
Ha.
Onlar zaten er ya da geç tamamlanıyor kendi kendine.
İyi o zaman.
Günlük görevleri falan tamamlaman lazım senin. Adventure...
Adventure Board nerede?
Ne?
Adventure Board. Var mı öyle bir yer?
Adventure Board mı?
Evet, öyle diyor.
Beni takip et.
Biliyorum.
Tamam, boş ver şimdi.
Bak yine yanlışlıkla şey kullandım ya. İksir kullandım.
İksir için Death Defying Vial alacaksın. Kendi kendine pot atıyor Death Defying Vial. Seni ölümsüz yapıyor. Potu kendi kendisine atıyor. Potun bitince ölüyorsun sadece.
İyiymiş. Bu eleman kim?
Ya bak burada görev var.
Hani? Hı. Tamam.
Bak sana diyor ki Cursed Skull'ları yok et diyor. Burada da şey var. İyileştirici var. Burası potları dolduruyor, iyileştiriyor. Potlarını kullandıysan buradan tekrar geri doldur.
Doldurdum.
Bu kılıç da seni bir tane arkadaşının yanına ışınlar. Rastgele bir arkadaşın yanına ışınlar kılıç seni.
Ne gerek var ki?
Haritayı yürümek zorunda kalmıyorsun işte öyle olunca.
Bu madenler ne işe yarıyor?
Onlar bir sürü işe yarıyor. Say say bitmez. Onlara internetten baksan daha iyi olur. Trovesaurus diye ya da Trove Fandom diye Wikipedia'lar var. Oradan bakıyorsun. Neyin ne olduğuna. İngilizce bir de o siteler.
Ben de Gireceğim bir sürü.
Bu topladığın şeylerle tren yolu yapabilirsin mesela. Bak bu benim trenim. Tren yolunda hızlı gidiyor. Özelliği bu. Bende tren yolu vardı. Bakayım. Nerede kaldın? Neyse ben seni invite'larım en son. Invite atacağım sana ben.
Bir tane düşürüyor. At oldu. Grup mu? Sen daha LoL oynamıyorsun değil mi abi?
LoL'ü bıraktım ya.
Niye bıraktın?
İnsanı hasta ediyor. %50 ihtimalle kazanıyorsun. Yanındaki salaklar sürekli kaybetmek istiyor. Bir tane salak fitliyor, sonra diyor ki hadi surrender verelim. Ben fitledim, hadi surrender verelim. Öndeyiz zamana koyayım. Orospu çocuğu fitledi fitledi, yenildik. Kill'de öndeyken nasıl oyun kaybediyorsun ya? Orospu çocukları ya.
Deli oluyorum ya. Abi bir de şeyler var ya, karakterler çok ya aşırı güçlü ya aşırı şey. Ben şey diye bir şey, karakter vardı biliyor musun?
Yone güçlü mesela. Yone'ye hiçbir şey yapamıyorsun.
Abi ben şey oynuyordum, Sapir oynuyordum. Ya Shaco diye bir eleman şey var. Ama beni bir yere davet ettin geldi.
Bak burası benim evim.
Tamam.
Bak bu tren yolunda hızlı gidiyor.
Benim de vardı.
Tren yolunda hızlı gitmeye yarıyor bu. Vagon, trene biniyorsun. Sende de olması lazım. Dandik, dandik vagon var sende de ilk verdikleri. Çıkarsana vagonunu.
Ben nasıl kendim kuruyorum yerimi? Şey mi var? Dur bulacağım şimdi.
Burada varmış bak.
Nasıl yapıyorduk?
Şurada.
Geliyorum. Benim karakterim çok yavaş ilerliyor ya.
Atın yavaş o yüzden. Hareket hızı veren eşyalar da var ama hiç tavsiye etmem hareket hızı veren eşyaları çünkü önce güçlenmen lazım. Sonra hareket hızına falan takılırsın.
Evet, burası benim yerim.
Benim evimde tren yolu var. Böyle trene binip hızlı hızlı gidebiliyorsun.
Craftladığım şeyler neye yarıyor?
Senin trenin var mı?
Forge. Nasıl bakıyorum ona?
Karakter sheet'i aç. Karakter sayfandan bak, atı giydin ya, atı giydiğin yerden giyiliyor.
Ha. Bakayım karakter sheet.
Minecraft Rider, Minecraft, Minecart. Neymiş o?
Binsene ona.
Varmış. Bilmiyorum ki.
Orada tuşu yazıyor hangi tuşla binildiği.
Ay yere mi attım lan yanlışlıkla? Sağ tuşa bastım gitti. Tamam. Tamam.
Hotkey'den bakabilirsin tuşlarına. ESC'ye bas. Ayarlardan hotkeys'e gir.
Tamam. Evet. Kart mıydı? Neydi ismi?
Minecart. Magrail.
X sanırım.
Magrail.
Buldum. Nasıl?
Gel benim evime gidelim. Benim evdeki tren yoluna binelim. Kanat var mı sende? Kanat taktın mı? Kanat uçmanı sağlıyor elitra gibi.
Ha var bende, tamam dur. Bak şu. Ama çok çabuk yere düşüyorum.
Dandik kanat o yüzden. Daha güçlü bir kanat takman lazım.
Yok şu.
Bak bu tren yollarına binebiliyorsun.
Neydi? X değil mi?
Müzik notası da koydum oraya.
Ki ya.
Bak müzik sesi geliyor. Müzik notası koydum oraya ben.
Bakayım.
Sen
Minecraft oynuyor musun hala?
Hayır.
Yok.
Bu oyun Minecraft'tan daha iyi. Bak başkasının evine gidebiliyorsun. Herkesin kendi evi var. Geziyorsunuz böyle evlerinizi. Beraber balık tutuyorsunuz. Dur bir ben balık tutayım.
Nasıl tutuyorum?
Önce balık yemin olması lazım.
Nerede alıyorum?
Saltwater Sam satar.
Nerede satar?
Saltwater Sam.
Burası nerede?
Şimdi bak önce balığı inventörüne alıyorsun, tamam mı? Balık yemini. Sonra bir tane balık yemi kullanıyorsun. Ondan sonra 100 tane balık tutma hakkın var. Ben kullandım şimdi balık yemini. Bana 100 tane balık tutma hakkı verdi. Şimdi benim denize gidip balık tutmam lazım.
Bana balık yemi lazım. Nerede alacağım?
Saltwater Sam satıyor.
Orası nerede? Nereye gittin lan?
Abi. Abi. Abi.
Efendim.
Power Rank'in senin gittiğin dünyaya gidecek kadar yüksek değil. Öyle diyor.
Join mi yaptın?
Join yaptım diyor, o kadar yüksek değil diyor Power Rank'in, giremezsin diyor.
Tamam o zaman gel benimle. Aa, boss geldi. Bu bosslar AFK oyuncuları kesmeye geliyor.
Abi sen de her boss'a tek atıyorsun maşallah.
Oğlum burası oyunun başı lan. Gel denize gidelim.
Derim de benim şeyim yok ya. Balık yemim yok.
Onu satıyorlar.
Şimdi nerede satıyorlar?
Denizde.
Ha tamam.
Gemin olması lazım senin bir tane ucuz böyle dandik bir şey.
Neyim olması lazım?
Gemi gemi.
Gemi. Var sanırım. Bakmam lazım. Hapiste var.
Kaplumbağalar yüzebiliyor.
Vay, bekle. Şimdi neredeydi?
Bak bu da benim gemim.
Okey sen bakayım da neydi bilmiyorum. Gel. Benim yokmuş.
Giy gemini tak üstüne. Karakter sheet'ten taksana.
Yok yok direkt yok, bulamıyorum.
Başlangıç gemin olması lazım.
Allah Allah, bende niye yok?
Başlangıç gemisi yok mu sende?
Maalesef.
Ship'e tıkla. Ship yazan yere tıkladın mı?
Bak. Karakter sheet'e giriyorum. Ship'e geliyorum. Hiçbir şey yok, bomboş. Yok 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 yok. Yok, kostüm.
SS Dingli yok mu sende?
Yok. Aa.
Nereye gittin abi? Ben level atlamak üzereyim.
Satıcı Korsan gemisi arıyorum ya.
Ben level atlamak üzereyim.
Atla o zaman. Senin ticareti açman için karakter account level'inin 30 olması lazım. Account level 30'da ticaret açılıyor.
Ha, korsan papağanlar var lan.
Şey buldun mu? Satıcı korsan papağan. Satış gemi falan satan.
Ha, şu an korsan papağanları kesiyorum.
Ha, sen onların satıcısını bulmamışsın daha.
Ne? Allah Allah. Level atladım. Abi,
Efendim.
Senin bu oyunda arkadaşın var mı?
Ne var mı?
Arkadaşın var mı bu oyunda?
İki tane guild'e üyeyim. Arada sırada gelip beni bedavaya kasıyorlar.
Tamam. Senin Steam hesabında oyun falan var mı?
Yok. Hepsi korsan.
Ben de korsan oynuyorum.